Merhaba arkadaşlar, Alem kanalına hoş geldiniz. Bugün iPhone'lar arası bir kapışma yapıyoruz ve hangi iPhone daha hızlı diyoruz. iPhone 5, iPhone 6 ve iPhone 7 arasında farklı farklı testler yapacağız. Bakalım hangisi daha hızlı?
Göreceğiz.
Şöyle bir gösterelim telefonlarımız.
Hadi bakalım göreceğiz.
iPhone 5, iPhone 6 ve iPhone
S'i var sadece bir.
5S
5S.
S.
düz 6 7 Plus.
7 Plus. Şu an telefonlar kapalı, hepsi kapalı.
Evet.
İstiyorsanız yavaştan testlerimize başlayalım. Hepsini böyle bir koyalım. Kırdın zaten.
Zaten artık kaybetti şu an.
Sanırım ben kırdım. Siz ikiniz devam edin.
Şöyle biraz daha yaklaştıralım hatta şöyle. Hazır mısınız?
Hadi.
Hazırız.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Bakalım hangisi daha erken açılacak.
Bakalım.
Ya benimki çok kısa sürede açılıyor yani.
Tabii yani
2 gün almıyor.
<laughs>
Yani 2 gün içinde <laughs> açılıyor kendisi.
benimkinin rengi hızlı geldi ama bakalım.
Bakalım devamını getirecek mi? Önemli olan devamını da getirmek.
Bakalım getirecek mi? Aynen.
Benimki sizinkinden daha karanlık. iPhone 7 daha karanlık diğerlerine göre.
Evet.
Niye bilmiyorum.
Bir bildiği vardır onun.
Bak.
Boşuna 7 olmamıştır yani.
<laughs>
7 Plus olması için bir bildiği vardır onun elbette yani.
Bir tık arttı, böyle bir şeyler oldu, bir renklenme.
Geliyor geliyor.
Hadi oğlum.
Sizin
Güveniyorum.
Aha geldi.
Aa.
selamünaleyküm.
iPhone 7 Plus önce geldi.
Evet, selamünaleyküm dedi orada.
Abileri de arkadan.
Evet
Evet.
Aleyküm selam dedi.
Alper, merhaba Alper.
Merhaba. <laughs> Evet.
Hürmetler. <laughs> Dur bekle, ne zaman gelecek bakalım, bekle. Dur.
Geç olsun güç olmasın.
Ha?
Açıl da ben ona razıyım.
Ya da bu testi geçsek mi acaba ya?
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Benimki yalnız 2-3 yıldır hani böyle bayağı bir uygulamalar,
Kullanılıyor. Tabii.
Aynen.
şeyler falan filan.
O ona göre de değişiklik yapar.
Etkisi vardır ama bu kadar mı etkiler bilmiyorum.
Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim.
Etkiler o kadar etki.
Benim telefonum 128 GB, 120'si dolu. Yani 100, 110'u falan dolu yani.
128 GB mı?
Aynen.
Seninki?
Onlar da etkiliyor.
Açalım. Bence <laughs> kilitleri açalım abiler.
Seninki kaç GB? Seninki kaç GB?
Yani ne fark eder? Tamam, geçelim ikinci teste. İkinci testimiz tuş kilidi. Bakalım hangi telefon tuş kilididen daha hızlı çıkıyor. Önce bir minik dokunalım şöyle bir.
Hadi bakalım.
Tamam.
Dokunduk.
Hazır mısınız? 1, 2,
Hazırız.
2, 3.
3.
Oo benimki.
Oo, iPhone 6 kazandı. Sen de yani 5 ile 7'yi geçti galiba.
Gördünüz.
Bir daha deneyelim mi?
Evet.
Hadi be.
iPhone 7 en geç gibi geldi bana. Şöyle dokunalım. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Evet, iPhone 7 bir tık daha geç.
Bu açılacak da birini arayacaksın da. Ama.
iPhone 6 burada birinci oldu.
Evet.
iPhone 5 galiba ikinci oldu burada.
Evet.
İstiyorsanız Instagram'a girelim ya.
Hadi.
Öylesine.
Girelim.
Herkes yerini biliyor mu Instagram'ın?
Evet, benim zaten ilk sayfamda.
Burada. Tamam.
Benim de burada.
Sürekli kullandığımız program.
Basıp hemen çekiyoruz.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ay ben bas.
Basamadı, basamadı. Sayamaz, sayamaz, sayamaz.
Basamadım.
Kapat abi Instagram'ı.
Dur kapat abi uygulamayı.
Tamam. Instagram testi bir daha. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Oo benimki gelecek kat.
İkinci arasında hangisi kazandı?
Ben tam kesemedim ya.
Bence eşit yani.
Bu iPhone 7 Instagram'da kazandı. Bunu çekiyorum. İkiniz arasında bence tekrar bir yapın.
Okey.
Kapatın abi programı. Tamam. 1, 2, 3.
1, 2, 3.
Geldi.
Evet, iPhone 6.
Ben nerelere atayım, ne yapayım seni?
Son bir de Google'a ya da Google'a YouTube yapalım istiyorsanız. Google'dan bir şey arayalım mesela. Hemen girelim şöyle bir.
Tamam olur. Google'a giriş testini de yapacak mıyız?
Yani Chrome'a giriş, pardon, Google dediğim Chrome. Yok yok, Chrome'a girin abi direkt.
Giriyoruz.
Evet.
OHA diyorum yazın. Hazır mısınız?
1. Aha.
1, 2, 3. Evet. iPhone 7, iPhone, evet.
Çok az fark var bizim aramızda. Ama hani
<laughs>
Kanka siz şey yapın. Tamam. Size.
<laughs>
Evet, hız olarak.
Oğlum benim kılıfım çok iyi ama mesela.
ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
<laughs>
En iyi boy bence 5S'in boyu. Yani tek elle çok rahat kullanabiliyorsun da o başka konu, neyse.
Evet.
Aynen öyle. Son olarak bir istiyorsanız YouTube'a bakalım mı? Bir YouTube'a giriş yapalım.
Bakalım.
Siz bakın kanka. Ben biraz oyun oynayacağım şurada.
Dur.
Hazır mıyız?
1, 2, 3.
2, 3.
Evet.
Senkron var aralarında, bir oyun var.
1.
Evet.
Hani rütbelerini
Bu arada
Çok şey olmadı aynen.
biliyorlar.
hatla alakalı değil bunlar. Çünkü hepimiz aynı kablosuz ağdan bağlıyız. Ofiste hepimiz bağlıyız.
Evet.
O yüzden internetle alakalı şeylerde telefonun performansını şu an görüyoruz aslında. Evet arkadaşlar, bir testimizin daha sonuna geldik. Demek ki ürünleri geliştiriyorlar tabii ki.
Tabii ki.
Bu oluyor. Ama diğer taraftan da eski ürünler tabii biraz eskiyor. Öyle bir şey de var.
Yani 5S işte bence zaten yani belki son bir yılı. Yani bence son bir yılı. Bir güncellemeden sonra. <laughs> Ben güncelleme yapmıyorum bu arada.
Aynen.
Arkadaşlar bir testimizin daha sonuna geldik. Bu testimizde bence orta oha verebiliriz.
Orta hay verdik gitti.
Aynen.
Bu arada arkadaşlar şu an ekranda görüyorsunuz, dünyanın en gizli ekranını yaptı Fırat'la Serdar. Çok güzel oldu.
Evet.
Elinize sağlık bu arada. Çok güzel yapmışsınız.
Eyvallah, ne demek.
Gözlük şeklinde yaptınız değil mi?
Gözlük şeklinde yaptık. Müthiş oldu. Eğlenceli. Güzel bir fikirdi. Mutlaka izleyin. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.